Tüm Eskişehir halkımızı mücadeleye, şehrimizin geleceği için harekete geçirmeye çağırıyoruz.
Maden şirketleri Temmuz ayında Cumhurbaşkanlığı imzasıyla resmi gazetede yayınlanan maden kanunun geçmesiyle hızlanarak bir süreç yönetiliyor. Bu süreçte Eskişehir özellikle maden şirketlerin gözdesi olmuş durumda. Maden şirketleri geçen ay ve önceki ay şehir sokaklarında, apartmanlarda, maden bölgesinde bulunan köylerde ve mahallelerde broşürler dağıttı. Bu broşürlerde madenciliğin, siyanürlü altın madenciliğinin ülkeye zarar vermediğini ve ülke ekonomisine katkı sunacağını söylemişlerdi. Oysa ki biz bu kampanya sürecinde bunun böyle olmadığını, bu maden şirketlerinin tamamen ülkemizin en verimli topraklarını, su kaynaklarını, ormanlarını, tarım alanlarını yağma ve talan projesi olduğu yönünde bir kampanya süreci yöneteceğiz. Bugün bu maden şirketlerinin foyası ortaya çıktı. Hatay Samandağ'da kamulaştırmayla insanların tapulu arazileri, tarım alanları işgal edildi. Ülke yönetenler bu maden şirketlerine oldukça fazla kapı aralayarak özellikle bu son çıkan maden yasasıyla da yol açtılar. Bu maden şirketleri açılan bu yolda ülkemizin en verimli topraklarını, en gözde alanlarını, en sulak alanlarını maden projelerine istiyorlar. Son yıllarda ve son ayda özellikle yaşanan yangınlar, ormanların yanması bu maden şirketlerinin ağızlarının sularını akmasına sebep oluyor. Biz Eskişehir Doğa ve Yaşam Platformu olarak Alpagut ve Atalan'da Cengiz Holding'in yapmaya çalıştığı bu altın madeni projesini halkımızla birlikte itiraz ederek ve örgütleyerek geri püskürteceğimize inanıyoruz. Son zamanlarda iklim krizinin de dayattığı bir su meselesi var. Uşak'ta son aylarda gelişen su kıtlığı yarın Eskişehir'de de yaşanmaya başlayacak. Çünkü maden şirketleri her ne derlerse desinler saniyede 300 litre su harcıyorlar. Bu 300 litreyi hesapladığımızda kullandıkları su halkın kullandığı suyla eşit derecede neredeyse. Biz bu su krizini, madenlerin bu kadar hoyratça kullandığı su krizini özellikle kamuoyuna yansıtmak durumundayız. Uşak tecrübesinden sonra Eskişehir halkının suyla ilgili önümüzdeki günlerde yaşayacakları sıkıntıyı bilmeleri ve bu konuda bilinçlenmeleri için de biz bu kampanya sürecinde bu bilgilendirmeleri yapacağız. İstiyoruz ki maden şirketleri Topraklarımızı, ormanlarımızı yağma ve talan projelerinden vazgeçsinler. Biz her türlü madenin yapılmasını istemiyoruz. Çünkü topraklarımız, en verimli topraklarımız ve tarım alanlarımız yağma ediliyor. Özellikle Demirli Mahallesi'nde Eczacıbaşı'nın bentonit madeninde kapasite artışıyla ilgili 160 hektarlık bir alanda ormanlar kesilecek. Şu anda köylüler orada müthiş sıkıntı içindeler. Bu sıkıntıyı yaşatan şirket oraya koskoca bir enkaz bırakarak köyden ayrılacak. Köylüye sadece enkaz ve susuzluk kalacak. Aynı şekilde Kaymaz'da Çanakkale'den getirilecek cevherler burada siyanürle zenginleştirilerek altın madeni çıkarılacak. Biz şehrimizin merkezinden kamyonların sokaklarımızdan, mahalle aralarımızdan geçerek şehrimize vereceği gürültü kirliliği, toz ve egzoz gazı kirliliğinden de ayrıca ülkeyi yönetenleri ve şehri yönetenlerin bu konuya dikkate almalarını istiyoruz. Bu konuda halkımızı bilinçlendirmeye çalışıyoruz. Biz mücadelemizi maden şirketleri buradan ayrılıncaya kadar, şehrimiz sınırlarında, şehrimizin topraklarından çıkıncaya kadar sürdürmek kararlılığındayız. Bütün halkımızı da bizim bu kampanyamıza destek vermesi yönünde çağrımızdır, davet ediyoruz.